Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, aksiyon kamerası ile çekim yapacağım. E, telefonla bıraktım şu anda bir denemek için. E, bugün bu aksiyon kamerası ile minareye çıkacağız. Minareden şöyle kuş bakışı e, doğaya biraz bakalım dedik. Ama e, şöyle de bir şey var. Telefonla çekim yapmak mı yoksa aksiyon kamerasıyla mı çekim yapmak, onu deneyeceğim. Çünkü e, diğer kameralar çok pahalı. E, ben de elimdekiyle idare etmek için bu aksiyon kamerasıyla e, deneyeceğim. Bakalım istediğimiz gibi olacak mı? Nereye gidiyorsunuz lan? He? İşte o. Lan şunu da çirkin diye bak hala. Alo. İşte aksiyon kamerasının da diğer hoşuma gitmeyen şeyi balık gözlü olması. Ee, sallandığı zaman farklı bir şey oluyor. Bir de ekran kararıyor. Şu anda çekip çekmediğini anlayamıyorum. Bir sefer bastığım zaman da hemen e, şey yapıyor. E, kamera şeyi durduruyor. Görüntüyü. Lan susun lan. Beni korkuttunuz lan. Gazlara bak, aman aman aman, bizi camiye koymayacak ha. Alışmışlar bunlar buraya ha. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Hocam nerede acaba ya? Hocamdan da izin almadık ama minareye çıkmak için herhalde inşallah bir şey demez. Normalde yasak çünkü. Hocamın tütünleri. Evet arkadaşlar. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu ayakkabıları ne yapsak ya? Şimdi hocam gelecek bu. Kim var burada diye şey yapacak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ama abdest almadık ya. Keşke bir abdest alaydık ya.
Abdest almadık. Ya da hocadan fırça yeriz. İyi bir tane terlik bulduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bu minareyi arkadaşlar biz yaptık. Yani biz yaptık dediğim, ben bu minarenin yapımında çalıştım. Rahmetlik Fehmi Usta ile beraber e, ilk deneyimim buydu. Yukarıda güvercin de görürüz herhalde. Ama daha şimdiden yorulmaya başladım. Güvercin. Bu minare yapımı e, şimdiki gibi değil. Eskiden hep pirketle yapılıyordu. Şimdi hazır kalıplar kullanılıyor. Uf. Arkadaşlar ben olmasa bir videoyu durdurayım mı yoksa? Tabii bildiğiniz gibi yine halladım. Bakalım. Birinci yere geldik. Buradan sonrası kapıyı bağlamış hocam. Buradan da yukarıya çıkılıyor. Yukarıda. Oo. Bu. Arkadaş. Hiç de mantıklı bir şey değil. Evet arkadaşlar. Köyümüze yukarıdan bir bakalım. Serkan dayınız bugün e, köyümüzün yukarıdan görünüşünü çekmek istedik. Hem de kameramızı deniyoruz. Şimdi megafonlara değmeyelim. Megafonlara değersek ondan sonra ses bozulur. Ondan sonra da hoca der ki sen bozdun Serkan. Megafonları der. Şöyle bizim evimiz karşımızda. Ha, buradan da çok güzel gözüküyor ha. Evet arkadaşlar. Şu anda Karşıda çalışıyor. Şimdi ses çıkartırsam şöyle karşıda harç çıkarıyorlar çamurdan. Şu ahırı tamir ediyorlar. Şöyle aşağı doğru. Ama yükseklik korkusu olanlar bu tür şeylere kalkışmayacak. <clears throat> Buraya kadar çıkıp da zaten ikindi oldu. İkindi olduğu için ben burada ufak bir ezan okuyabilirim. Abdestsiz de olsak şöyle sessiz ginelim. Çünkü yoksa milleti yanlış şeye telafi etmeyelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe İllallah. Arkadaşlar, sesimin gıcıklığına bakmayın. Olan ses bu. Zaten biliyorsunuz benim sesim cırtlak. Minareye çıkıp da ezan okumadan da inmek olmaz yani. Öyle bir şey yaptık. Yanlışımız varsa affola. Allah Teala hatalarımızı affetsin ya Rabbim. Evet arkadaşlar, geri aşağı inebiliriz. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Bir günde yukarıya çıkacağız. Yukarıdan bir video çekeceğiz. Şimdi aşağı inebiliriz. Şimdi hocam gelmeden hemen aşağı inmemiz lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay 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 ay. Hani hani ne kadar var. Yani yaparken çok geniş yapsaydık ya lan. Aha. Işığı da kırdık illa. Kuş yumurtalarını kırmayalım. Bir sürü kuş yumurtası var. Onlar bozulmuştur kesin. Ama başım döndü. Evet arkadaşlar. Belki bağırarak ezan okusaydık belki sesim bu kadar çirkin çıkmazdı ama yapacak bir şey yok. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar. Videomuzu eve gidip bir bakalım nasıl olmuş. Hoşumuza giderse yayınlarız. Hoşumuza gitmezse yayınlamayız arkadaşlar. Kökü bizde. Allah ömür verirse başka videoda buluşmak üzere.